Memlûk Devleti resmî adıyla ed-Devletü't-Türkiyye. Bugünkü manası Türklerin devleti anlamına gelir. Eyyûbîlerin çöküşü ile Osmanlı İmparatorluğu'nun Mısır'ı ele geçirmesi arasında geçen 300 yıla yakın zaman diliminde Mısır ve Suriye'de hüküm sürmüş olan devlet. Memlûk Devleti'ni 1250 ve 1382 yılları arasında kurucu aile Bahrî Memlûkler idare etmiş, 1517 yılına kadar ise Burcî Memlûkler yönetimi ele almıştır. Tarih yazımında devlet bu iki hane başlıkları altında incelenmiş olup, Bahri Memlüklerin Türk kökenli olması dolayısıyla bu devirde yöneticiler daha çok Türk kökenli oluşurken, daha sonraki dönemde Çerkesler asıl unsur olmuşlardır. Tarihçiler arasında Memlük Devleti'nin Türk Sultanlar döneminde askeri ve siyasi olarak doruğa ulaştığı, ardından ise Çerkes döneminde uzun süreli bir gerileme dönemine girdiğine dair evrensel bir fikir birliği vardır.